Herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Güzel bir okumayla devam edeceğiz. Bakalım neler söyleyeceğiz bugün için arkadaşlar. Sizler de güzel enerjilerinizi gönderin. Bakalım aklındaki kişinin gözünde şu an ne durumdasın? Neler yaptığını ve seni nasıl görüyor? Ona bir bakalım istiyorum. Bize neler söyleyecek? Öncelikle şunları çevirelim bir. Bakın burada özellikle partner sizi çok beğendiğini söylüyor açıkçası. Ona göre yıldızınız çok yüksek. Bakın siz kendi değerinizi fark etmiyor, kendinizi böyle çok şanssız, hani yorgun, gerçekten üzülen, yıpranan bir yapıda görüyorsunuz. Çünkü artık hayatın getirdiği yükler, stabil aynı şeyleri yaşamak, başarısızlık sizde böyle bir çöküntüye sebep olmuş. Belki yaşınızdan kat ve kat daha yorgun hissediyorsunuz kendinizi. Her gün bir sonraki günden daha iyi olacak derken hep size daha yorucu günler geldiğini ve gerçekten bu konuda da sizin kendi enerjinizi çok yoğun hissedemediğinizi, kendinizi çok yorgun, yaralı hissettiğinizi görüyorum burada aynı zamanda. Ama karşı taraf diyor ki sen diyor bir yıldız gibisin diyor. Dışarıdan çok çekicisin diyor. Diğer insanları çekiyorsun diyor. Ve onun gözünde gerçekten şanslısınız aslında. Çünkü ilgi çeken bir yapınız da var. Ve hayatınızda da şu anda diyor ki bir şekilde nasip ona geliyordur. Bir şekilde idare ediyordur. Hayatına bakabiliyordur. Kendini iyi hissediyordur diyor sizinle alakalı. Çünkü burada nasiplerinizin dediğim gibi çok açık olduğuna inanan bir insan. Mesela isteseniz hayatınıza girebilecek birçok insan olduğunu ve sizi daha da mutlu edebilecek insanlar olduğunu ama hani sizin bu fırsatları çok fazla göremediğinizi, sizin tercihte bulunmadığınızı söylüyor. Sadece şöyle bir durum var ki ailevi durumlar içerisinde olduğunuzu biraz düşünüyor bu kişi. Ailenizle alakalı çok yükler kaldırmış olabilirsiniz. Geçmiş yaşantınızda zor olmuş olabilir. Yani aileyi taşımak, aileyi idare etmek, aileden gelen bir sıkıntı, aileden gelen bir kayıp yaşamış olabilirsiniz bu kişinin gözünde. Ama şunu düşünüyor, yani o bir yuvası olsun istiyor, yani sizinle alakalı. Ama bu yuva nasıl bir yuva biliyor musunuz? Maddi manevi iyi bir yuva, uzun ömürlü bir yuva. Yani bir yuva arayışı içinde olduğunuzu, kendinizi belki birçok başarı elde etmiş bir kişi olarak gördüğünü ama yine kaybeden siz olduğunu düşünüyor. Yani burada verdiğiniz zaferler bile sizi mutlu etmemiş.
Çünkü gerçek sevgiye, ilgiye gidememişsiniz onun gözünde. Şu anda da hayatınızda yeni fırsatlar, yeni başlangıçlar, koşuşturmacalar yaptığınızı, aktif olmaya çalıştığınızı, işlerinizi, gündemlerinizi öne almaya çalıştığınızı ama hayatınızı da yine de söylediğim gibi bir kayıp ve sıkıntı bir dönemi atlatabileceğinizi bu kişi öngörüyor arkadaşlar. Yani bu kişinin gözünde öyle bir algı var. Yani ailesiyle vakit geçiriyordur ya da ailevi gündemleri vardır. Hani bunlara daralıyordur, üzülüyordur, onlarla ilgileniyordur gibi sizinle alakalı varsayımlarında. Kendi için zaten hani bu kişiyi artık bitirdiğinizi hissediyor. Çünkü gerçekten damarınıza çok basmış. Yani şunu demiyor aslında, hani beni ölüp bitiyor, işte beni unutamıyor gibi bir şey değil ya burada. Burada şu var. Evet, benle evlenmek istiyordu, benle bir yuva kurmak istiyordu, benimle bir başlangıç istiyordu. Ama ben onu ezip geçtim. O da burada kendi yıldızına odaklanıyor. Bakın burada işte sizde bazı değişimleri görmüş olabilir. Paylaştığınız resimler olabilir. Sessiz kalmanız olabilir. Yoğun olmanız olabilir. Dikkat çekici farklı bir enerjiye girmişsiniz. İster fark edin, ister fark etmeyin. Bakın enerji nasıl bir şey biliyor musunuz? Mesela karşınızdaki insanı kışkırtmak için dersiniz ki bak bunu yap yoksa ben giderim. Hayatıma birini alırım. Yani buna dair bir şeyler yaparsınız dersiniz. Karşınızdaki insan der ki ya bu kimseyle olamaz, yapmaz. Ama gerçekten artık düşünmeye bile vakit ayıramadığınız bir noktaya gelmişsinizdir. O zaman karşındaki insan der ki senin hayatında biri mi var? Sen benden bir şey mi saklıyorsun? Niye böyle yapıyorsun? Oysa hayatında kimse yoktur. Oysa hani ne gitmeye çalışıyorsundur ne kalmaya çalışıyorsundur. O anda onu ikna edemezsin. Çünkü ne biliyor musun? Şunu unutmayın. Gerçekten bir şeyi istemediğimiz zaman da tepkiler de vermeyiz. Sorun etmeyiz, kızmayız, bağırmayız, kıskanmayız, hesap sormayız. Bazen gurur bile yapmayız. Çünkü menfaatimizi düşünürüz. Ya da hırslarımızı. Onu söyleyelim. Evet, zaten burada sizi bir gözetlediğini söylemiştik.
Şunu da söyleyelim arkadaşlar, sizlere hediye olsun adına 8 Mart için güzel bir kampanya düzenledik. Özel paketlerimizin ve özel seanslarımız için indirimler olacak. Hepinizin yararlanabileceği şekilde, biliyorsunuz ben genelde indirim yapmıyorum çok yoğun olduğumuz için. Yetişmek çünkü bizim için zor oluyor ama yaptığımız zaman da fiyatları gerçekten düşürüyoruz. Burada sizlere en azından bu dönemde güzel bir, iyi bir dönem olsun ve burada hem insanlara hem kadınla güzel bir şekilde belki bu süreçte duyacağınız, göreceğiniz, yaşayacağınız şeyler sizin için bir aydınlanma olur adına paketlerimizde indirimler geçerli olacaktır. Bunun için yapmanız gereken tek şey yorumlar kısmındaki adresten, Instagram adresinden bize ulaşmak. Çoğu kişi Instagram kullanmıyor olabilir ama boş bir hesap açabilirsiniz. Başka bir hesaptan bize ulaşabilirsiniz. Bizler için sorun değil. Bizler zaten size anlayış gösteriyoruz. Ama orada önce size bilgi vermek adına o şekilde yapıyoruz. Direkt numara paylaşımı yapmıyoruz. Çünkü düşünsenize her ülkeden ulaşan insan var ve tek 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 herkese maalesef ki zaten yetişmek mümkün olmuyor. Bir de öyle olduğu zaman da hani kim istiyor, kim istemiyor belli olmuyor. Ama biz sosyal medya adına randevularınızı düzenlediğimiz zaman da bu bizim için daha güzel bir akış oluyor. O yüzden de bize ulaşmak isteyenler Instagram hesabı adına bizden bakım alabilirler, ulaşabilirler. Biliyorsunuz tarot, su bakımı, iskambil bakımları, astroloji, doğum haritası, sinastri, yıldızname gibi ya da enerji çalışmaları gibi birçok alanda sizlere yardımcı olmaya devam ediyoruz. Sizler de her ülkeden ulaşan insanlar gibi ulaşabilirsiniz. Burada biliyorsunuz Türkiye'den ziyade yurt dışında çok fazla ülkeye bakımlar da gerçekleştiriyoruz. O yüzden hem Türkiye hem de yurt dışında olan herkes bizlere ulaşabiliyor. Sizler de ulaşabilirsiniz. Şimdi bakımımıza geçecek olursak da bakın burada karşıdaki insan sizi takip ediyor ya, sizin de onu takip ettiğinizi düşünüyor. Diyor ki o çok detaycı. Yani sizi çok detaycı, detaylara takılan, kuruntulu bir insan olarak görüyor. Ama şunu hissetmiş bu kişi. Demiş ki ben çok hata yaptım ama beni yakaladı, hissetti. Yani bu kişiye göre sizin sezgileriniz çok yüksek, kalbiniz çok temiz, hisleriniz var ve bu kişiyi yakalıyorsunuz sürekli hata üzerine. Ve detaylara çok takılıyorsunuz, kafanızda kuruyorsunuz bu kişinin gözünde.
Böyle çok mükemmelliyetçisiniz. Dört dörtlük bir ilişki istiyorsunuz. Yani karşınızdaki insan biraz dağınık olduğu için sizin düzeninize fazla hissetmiş olabilir. Ama yine aynı zamanda geçmişte yaşadığınız şeyleri unutamadığınızı, bu kişiye karşı bir hayal kırıklığı hissettiğinizi ve üzüldüğünüzü düşünüyor. Yani ilişkimiz adına diyor çok yara aldı. Yani sizi çok yaralamış. Bakın sırtınızdan defalarca kez vurmuş ve buna rağmen bakın burada hala izleyen <laughs> bir insan var. Elinizde telefon var. Bu kişiye bakıyorsunuz. Oysa kalkacak haliniz yok. Sırtınızda bir sürü bıçak. Yani hem bu kişiden dolayı hem hayata karşı zaten tükenmişsiniz. Bir de bu kişinin size oluşturduğu yaralar var. Ama tek istediğiniz şey bu kişinin pişman olup yaşadığı şeyleri size göstermesi. Tabii umudunuz tükenmiş ama bakın burada görüyor musunuz? İki tane kupa arkanızda duruyor. Kupalar duygusallıktan bahseder ve burada her şey henüz bitmiş değil, bitmemiş. Karşı taraf için de bitmemiş. Karşı taraf da burada size karşı bir pişmanlık içerisine gireceğini ve önce dayanamayıp takip etmeye, yoklamaya, neredesiniz, ne yapıyorsunuz gibi bir süzgeçten geçirmeye, denemeye başlar. Daha sonra pişmanlığıyla gelir ve yaralanacak da sizden istediği o yüzü göremeyecek. Burada yara alacak. Bu da ilahi adalet mi desek bilemedim. Ama dediğim gibi bakın onun için hayattaki bir yıldız gibisiniz. Aile kurmak istediği kişi de aynı zamanda sizsiniz. Ama çok acımasız olabiliyor zaman zaman. Çok katı ve sert. Sonrasında pişman oluyor ama o süreçte düşünmüyor, anlamıyor. Hani bir bencillik içerisinde gibi düşün. Senin o anda ne hissettiğini hiçbir zaman görememiş. Görmemeyi tercih etmiş. Evet arkadaşlar. Bugün için bunları söyleyebiliriz. Diğer kanallarımızdaki okumaları da takip edebilirsiniz. Orada da gün içinde size videolar gönderiyoruz, okumalar. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.